Arkadaşlar ilk sus lan. Evet arkadaşlar. İlk adam öldü, lootla win alma. Öldü silah. Mesela Scar'la öldü, o ismi unuttum.
Abi bence ilk Abdüş, bence ilk uzun maç yapalım.
Silahla win alma. Gel. Yok, Livik yapalım. Gel Livik.
Ben direkt deme ya. Kötü.
Güzel güzel güzel. Öyle kişi var.
Ne?
Evet arkadaşlar, başlıyoruz da açılmadan olsa. Evet arkadaşlar, başladık da
I won my last match.
güzel yere gelmedi.
Good luck, mates.
Neyse. Mal
Arkadaşlar biz PUBG Mobile'in krallarıyız. Ben de büyük oldum. Pusacağım ben.
I need a weapon.
Berkan. Sen bıçaklayacağız ha.
Zengin.
Merak ya Mıdis'ten at dedim, Mıdis'ten.
Ben de zenginim de belli etmemeye çalışıyorum.
I need a weapon.
Şimdi bak üstümde sütü. Abi arkadaşlar vallahi biz de Suriye bulmuştuk.
Aha, hepsi bütün. Yok ya. Uçak bizim değil. Uçak benim de var da.
Uçak sahibi adam.
Atla.
Aşağıda yazıyorum da. Bu sefer yazmadım.
Ya RP düşük.
Zaten değil de.
51 ya. Hatta 51.
54, 51.
55 işte. Ya 12 55. Benimki 73. Biraz ilk adam öldüğünü bekleyelim.
Ben ilk önce
Biraz ilk adam öldü, win alacağız. Belki silah alma şu an. Hiç silah alma. Silah bırak, silah bırak. Mermileri bırak, her şeyi bırak.
Niye?
Gel yanıma. İlk adam hangi silah söylüyorsa o win aldı. Lan bırak gerizekalı.
Anlattım.
Vektörü bırak, vektörü bırak. Ama adam geliyor, bıçağını al, bıçağını al.
Tam bıçağım elimde.
Adam bıçaklayacağız.
Zaten.
Aha, M4'te win alacağız. M4. M4.
Ben ne oldu? Nereden bulak amına koyayım ya?
Buluruz.
Otomatik almayı
Otomatik toplama bekleyin. Toplama. Atalım.
Adam var ya. Nasıl öldürecek?
Bıçakla. M4'te win alacağız da. M4'ü biz Scar var da Scar mermisini alalım. M4 mermisini 556.
Giderken taksi
Ya kaçıyor ya.
Ya adam var. Arkadaşlar ben mal.
Aa, arkadaşlar öldürdüm.
Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan buraya.
Bir kişi öldürdüm.
M4'ü nereden buluyorsun Allah aşkına ya?
Scar var da M4'ü bulamaz.
Götümden mi çıkartıyor? Araba geldi, nasıl öldüreyim?
Dursun.
Otomatik kamerayı nasıl bırakılıyor?
Ne, hediye falan mı aldın?
Ya bir şey bulamıyoruz ki. MK alalım.
MG'yi ben buldum.
Miraç videoyu durduruyor. Arkadaşlar M4'ü buldum. Şimdi kuzenim bulacak.
M4 her yerden alıyor. M4 bulsana.
Lan nerede sıkıyor?
Bir can basıyorum. Çanakkale.
Lan bu nereden sıkıyor?
Abdüş bak senin için bıçakla dönüp. Bak.
Ya bu ne ya?
Ya ben nerede buldum M4 ya? Bıçağım yok.
Bulamadım işte.
Canım yok ya.
M4 var bunda. Vereyim mi Miraç?
Getirsene.
Al gel yanıma gel, bunda var M4.
Öleceğim.
Bırak.
M4'ü sikeceğim ya.
Ya bunda M4 var.
Belki şu adamları alayım. İçeride kalmalıyım.
Sana veriyorum M4'ü, gel.
Getir getir.
Mermisi 100.
Arkadaşlar vallahi ben de 2 saatte bulamadım, canım az. Kaldı benim. Benim canım az.
Aldık. Tamam. Miraç ben şu silahı bırak. Yanındaki silahı bırak Miraç.
O kalsın, sen onu adam öldürme.
Otomatik toplamayı bir kapatayım ya.
Arkadaşlar normalde çok zor.
Ya silah bulamadım ki ben. M4 silah başka.
Benim M4'ün çok mermisi var, ben M4.
Mal mısın Abdül? Abdullah.
Lan drop düşüyor.
Dur seni de sikeceğim biraz seni bitireceğim.
Alır mısın? Biraz çıkıyor lan bana.
Ben sana
Başlayalım.
Miraç onu kullanma.
Kullanıyorum zaten.
Sen işte silah kullanma. İşte silah kullan. Ben M4 gibi aldım.
Ben ne yapıyorum Abdüş?
Sen işte kar 98 kullan, boş ver. Sen istediğin silah kullan.
K98 mi?
Evet.
Tam bir daha kullanalım. Tamam arkadaşlar, özür dilerim, bir dakika. Mermim bitti, o yüzden kullandım.
Buradan ben
Bir daha kullanmayacağım.
M4 alalım buradan.
Canım olsa Abdüş amına koyayım. Ne yapabilirim Abdüş? Ölsem kurtaracağız yani. 10 metre koyacağım. Arkadaşlar zaten Abdüş bu oyunların kralı. Annem iyi oynuyor oyunlarda.
Lan yanıma gel, öyle konuş. Sesin gelmiyor.
Ama normal abi
Bot taklidi yapma kanka. Adam bot taklidi yapıyor.
Efendim?
Vallahi alanın dışındayız, ben kaçar.
Anne
o bakın normalde Abdüş bot. Şeyde, mesela şöyle oluyor ya. PUBG'de bot oluyor.
Miraç vallahi senin sesin hiç gelmiyor.
Şimdi
Aa Memo!
nerede zaten?
Miraç beni kurtar, beni kurtar. Beni kurtar.
Gelemem oradan.
Adam yok yok.
Don't give up.
Şu öbür çar oku çar kulesi.
Your teammates can still recall you.
O Memo, Memo, Memo.
Uçak. Memo ne yaptın? Memo ne yaptın? Öbür çağ kulesine.
Öbür çar kulesi daha uzakta. Biraz alanın dışına gidiyorum ama farkında mısın?
Memo'yu öldüreyim bekle.
Memo buz yar şey full dalma.
Bende de bu. Bende mumya var, senin mumya var. Victor.
Zaten 14 kişi, 13 kişi kalmış. Miraç hızlı, çar kulesi kapanacak. Engelle.
Abi şu kapansın bir şey olamaz.
Sen kurtar beni, kurtar.
Yetişeceğim ben.
Ya Miraç öldün işte, öldün öldün.
Ben Victor değilim şimdi.
Adam orada ya.
Hadi yara.
Seninle oyun olmaz vallahi. Ben kurtarmayacağım ki. Kaç kaç kaç.
Bomba var mı?
Biraz kaçıyorum ya, gerizekalı. Kendine emin gibi oynama. Bu bot zaten.
Awesome.
Zaten bot Memo bot dedim Memo amına.
Ha oradaki çarkısına git.
Rahat ya.
Vallahi iki gel kim Memo.
Kaç saniye kaldı?
Burada ben Memo'yu görseydim öldürürdüm o adamı.
Ya bot atmış ya.
Arkadaşlar bak. Kaç kişi öldürdün?
Sen kaç? 5 değil mi?
Evet.
Ben A9.
8.
Ne
Yemin et.
Hı.
Kaç saniye kaldı?
Miraç 40 saniye.
40 saniyede gidiyorum. Bakmış
It is showtime.
Dikkat et, adam var.
Ben baba piroyum ben.
Youngster.
Awesome.
Kurtarmıyorum ben.
I'm recalling a teammate.
Ya.
Thanks.
Alan geliyor, kaçma.
Arkadaşlar 60 tane yavaş.
Adam var.
Ben
Devle gidiyor, devle gidiyor.
Watch out.
Kaç.
Dev mi?
Devle gidiyor, devle.
Dev.
Gidiyor.
Gelsin.
Bana sıkıyor. Anladık. Sıçtık.
Hani dev?
Ben M4 çıkmıyor da buradan. MP çıkıyor. M4 yok ya bende.
Dev hani öldüreceğim onu.
Haberim var de. Bir şey yok ya. Bir şey kullanmayacağım. Durun bir. Onu satayım, bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor.
Ama geliyor da neyse. Öldüreceğim.
Arkadaşlar 10 MP kullanmayacağım da kuzenim öldü.
Sözünü tutun arkadaşlar. Bak görüyor musun?
Kullanmayacağım diyorum.
Ne kadar kaldı.
Engel. Şuradan bir M4 çıksa var ya. Öldürmüyorum lan arkadaşlar bıçakla.
Bombayla öldürebiliyorsun.
Ha, bomba da var.
Kılıç.
Atar mıyım bomba?
Ay amına koyayım.
Ha, DP yok.
DPS olsun ya.
Ya Memo.
Memo kaldı ha. BK ile BK kaldı. Arkadaşlar sayırsın ya vallahi.
Arkadaşlar ben çok
Kalsana ya. Oyna çocuğu ya.
Arkadaşlar AMM'si var.
Arkadaşlar bak görüyorsunuz. Hani 9 kişi öldürmüşsün, 3 kişi öldürmüşsün.
Ne bileyim ben.
Siktir ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bak ölecek bak. Bak, bak bota gel.
Vallahi burada
Ya arkadaşlar görüyorsunuz bot ya.
Bir senden daha iyi oynuyor. VS gelmek istiyor mu? Arkadaşlar vallahi başaramadık. Neyse hadi öbür tur bir bunu başaramadık. Öldük.
Tamam. Şimdi Miraç normal oynayacağız.
Livik oynamak.
Oynayacağız. Neyse 30'da yarım saat olsun. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Hazır ver Miraç. Dur ki ben nasıl yapayım?
Arkadaşlar bak sizin için saat 5'e kadar uyuyorum.
Ben seviyorum o tarz şeyleri. Ben öyle bol yakası bol olan şeyleri çok seviyorum.
6'da 7'de açacak. 6 7 6 7'de açacak. 5'te 6 7.
Onu kullandım.
Değil mi? Adam ne sana duyuyor 6 7'ye kadar. Adam da
Yani biz yarın 60'la parka gidiyoruz. Okuldan gelince. 60 istiyor, ben de gitmek istiyorum. Yürüyüş yapacağız 60'taki yönünce.
Miraç!
I made the top 3 just showtime.
Miraç! Evet arkadaşlar bugün uçak kaplaması benim.
Yalan.
Au.
Uçak sahibi atmış. Sen yoksun.
İlk defa Miraç.
Ben çıktım bak.
İlk defa, ilk defa.
Siktir.
Türkiye'de ilk.
Siktir.
Evet arkadaşlar.
Bak şu ya Tokyo'ya gidelim.
Alana gidelim alan.
Adama bak önümüzden geç.
Ne bileyim
Arkadaşlar ben de bu oyunu iyice yatırdım. 1000 UC, 2000 UC yatırdım.
ya.
60 10 bin UC falan yatırdık. Hiç parayı falan.
Sesim gelmiyor.
Baksana.
Arkadaşlar böyle bitsin yani. Livik'te M4'te başaramadık.
Arkadaşlar.
Güzel geldi de yapamadık işte.
Arkadaşlar abone olmayı bak benim de kanalım var.
UMP bulamadık.
Baba Pro uzun çizgi E3O. Ona da abone olmayı unutmayın.
Abone ol.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben iki kanalda yayınlayacağım da bunu. Şimdi.
Abdüş benim PUBG'de iyi oynuyor. Yani açacağım, açacaklar.
Karlar falan.
Abi şeyde de o challenge.
Yok isim silah. Bitti. Şimdi yaptım tamam mı? Ha, otomatik toplamayı niye kapattım ya? Aç.
You can ask the flower.
Aa!
Öleceğim mi?
Pusmuş ya. Pusmuş derken gördüm de. Eğim yoktuk. Aa! Denize atladım. He. Miraç. Tekne bulursan yardım et bana tekne.
Ya tekneyi nereden
Denize atladım.
No. Bak abi yolda veriyor.
Tekne buldum da. Bir şey bulamadım. Öldün mü?
Biliyorsun ya. Baba Piro'yu.
He, 1 metre yüzeyim mi? Arkadaşlar bekle, nerede ya? 1 metre yüzüyor. Al işte.
Ya oğlum.
1 metre yüzüyor.
MG de öldü.
1 metre. 1000 metre.
Ah öldüm.
203 metre. 209 metre.
Allah aşkına ya.
Karşıdan bak.
Ya işte zaten. Biraz daha ilerlese sen de şeydesin. Kıyıdasın. Arkadaşlar artık şu anda şey böyle şey yapınca bir ağlıyor. Mesela mal ağlıyor.
300 999 308 metre yüzmüşüm.
Arkadaşlar kamera arkasında. Arkadaşlar kamera arkasında ağlıyor. Abi istersen öl, ben Çanakkale'sini olayım.
Daha geldim.
Tamam.
1 metre yüzdüm neredeyse. 100 metre yüzdüm ha.
Arkadaşlar biz arkadaşlar böyle çekirekle öğretiyoruz.
Bir söyleyeceğim.
Büyünce de Enes Batur gibi kamera arkasında ağlayacak.
Lan ben boğuluyordum az kalsın. Lan 1 metre yüzdüm.
Hadi ben geleyim.
405 metre yüzmüşüm.
Yanına gelirsen yanına gel.
Allah aşkına sen neredesin? Aramızda 2000 metre var.
2000 olmuş. Bunlar gelmiyor.
Çok kısa.
Arkadaşlar normalde ben gördüğünüz gibi takla tutup bıçakla direkt öldürüyorum.
Hiç arabayla bulup ara bulursan yanıma gel ya.
Yani araba bol.
Ben bulamıyorum.
Araba çok.
Şu an denizin kıyısındayım valla.
Kıyısından çıkamıyorum değil mi?
Ben çıkabiliyorum da çıktım da adamlar var. Hadi hadi. Belki arkadaşlar ben kendim görev vermiyorum lan. Ne çıkmış? AK çıktı. AK 50 çıkmış. Lan bot. Araba var lan orada.
Marked a location. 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 Head toward this point.
Oha Miraç.
Çanakkale Savaşı'na girdim. Yardıma geldi. Orman çocuğu.
Lan şuradaki. Vallahi biz oturuyoruz burada.
Pompalım kaldı tek. Ne yapacağım?
Arkadaşlar isterseniz burayı uzatabilirsiniz. Doktor adam yoktu.
Hadi ben oynayayım adamlar. İnşallah pompalım var çünkü.
Aha Miraç El Fatih alıyor. Ay. Miraç ölüyor.
Yes! Arkadaşlar ölüyordum alayım.
Awesome.
O yes be Selim geldi.
Arkadaşlar bak. Kuş yiyeceğim nerede? Arkadaşlar görüşürüz. Ben bu
Miraç ben senden şu an daha iyi şey yaptım. Senden daha iyi loot yaptım. Ya ben buraya pussam var ya.
Ya tek yaptığın şey loot almak.
Adamı gördüm.
Pompalıyla adamı.
Adam bak şaşırdı abi. Metre de benim mermim bitiyor, ben sana adamım. Yavdu. Ya ben gidiyorum ya. Bottum orası. Ya Miraç ben alsaydım ya. Ha motor bul.
Sessiz. Arkadaşlar, Miraç çok çok canı var. Ve çok az ölüyor.
Ha?
Çok az canı, çok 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 hem de çok. Miraç motora geliyor. Bot.
Ha?
Hadi. Evet arkadaşlar, 5 7 5 Haziran'da video gelmeyebilir kuzenimde.
Abone gelirsen
Ya he he. Çık lan, şarjım az.
Arkadaşlar
Maymun, şarjım az, çık.
bekle.
Biraz sen şike yapma.
Çıkıyor daha
Vallahi şu kötü can çektim Miraç.
Ya Abdülbey.
Bir türlü şiş au!
Tamam.
Lan! Miraç, burada bir yere takılmışım var yani. Au! Ya ben burada ne yapacağım az?
Ne futbol bilmiyor.
Ya bu ne? Ben dönemiyorum, bu ne? O motor sürmem. Hatta 3 tekerli motor hayatta sürmem. Şarjım azaldı.
Ben ders çalışacağım.
Ya yardıma gel. Oradan şöyle ya.
Evet.
Lan o da bekliyor tek başına.
Please recall me.
Tamam.
Got it.
Ya nasıl oldun ki? Adam pusmuş muydu?
Dört tane adam tutmuş olabilir mi? Bir arabayla yardım et. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
I'm recalling a teammate.
Tamam, kapandı.
Thanks.
Vermiş binerden gel.
Yarım. Yarım çocuk.
Sonra seni.
Adam var.
Kayar.
Sprey attım.
Ya başlamış.
Kasmasa vallahi.
Kasıyorsa ben de.
İşaretleyken.
Videoda da böyle kasmış gözükecek mi?
Bak, işaretleyken kasıyor. Ben niye şey kullanıyorum?
Ben şanslıyken kasmıyorum. Şanslıyken kasıyorum.
Ben işaretleyken kasıyorum. Niye kasıyorum? Sen benden niye uzağa gittin?
Bilmiyorum.
Bot öldürmezsin vallahi işte.
Sen bu.
Daha iyi.
Bak arkadaşlar iki tane adam da mumya var. Ben öldü. Bu yaşlı, bu yaşlı. Tek başına nasıl olacak bunu?
Ben nasıl mumya adamları öldürürüm?
Şimdi beleşe
Ama adam önünde, ben onu öldürürüm. Bilmiyor musun? Bin. Binsene. Bot. Öleceksin Allah aşkına, şuraya gel. Kız.
Ne oldu lan ya?
Ölmedim mal.
Nasıl öldü?
Ya Eda. Eda. Kanser olmuşsun.
Oha çok kasıyor.
Bu çocuğu öldürdü.
Çağlar var, dikkat et. Bak Çağlar söyleyeceğim.
Bir tane edit yaptım.
Arkadaşlar buraya. Hop. Arkamda arkamda.
Arkadaşlar 60 bot ölüyor.
Pusuyor pusuyor pusuyor.
Ya babamı da yaptım.
Peki şuraya gel. DP lazım bana.
Yarım saat kaldı da.
I got supplies.
Lan!
Ne?
Adam işte.
Arkadaşım bunu aldı.
Ya abi sikeceğim seni ha. O da bekliyorum bot gibi. Ya efekt.
Sen bot. Nasıl geldin yanıma?
Gel işte. Araba var yanında.
Ölürüm.
<laughs> Diyor sen kansersin pislik yaparım.
Al işte bot ya.
Nerede işaret et. Ay,
Bu arada değil.
Arkadaşlar abone olmayın, dislike atın hepsini ama.
Ben ödev yapıyorum. Bilmiyorum.
Ya o da gerizekalı. Ya amına kodum neye bakıyorsun?
yok bekle. Ya görüyor.
Ya o da ya mal o da değil diyorum ya.
Pusuyor.
Ben sana orasını göstereyim.
İşaret edemiyorum. Şurasından mı öldür? Orada pusmasaydı görürdüm. Ölür. Pusuyor ya. Arkadaşlar video bitti.